Diyoruz Bursa'da Meltem Rüzgar Türban Tasarım Salonu'nda bir salon eğitimimiz olacak iki günlük. Yarın da Bursa'da olacağız. Ulu Cami'nin meydanındayız şu an. Bursa'nın güzel bir yerindeyiz. Az önce Kozağan'dayız. Biraz sonra da Ulu Cami'yi gezeceğiz. Hep beraber gidelim. Salon eğitimimiz devam ediyor.
Evet, muhteşemdi, muhteşem.
Me
Üstüne tanımam, muhteşem. On numara.
Teşekkür ederim. De, de, Deniz Hanım da bizlere
Gerçekten.
Ben e, ben Ali ile ilgili yorum yapamayacağım.
katıldı neşesiyle, enerjisiyle.
Hani kelimelerin anlamını
Neden?
Evet, evet, evet.
yitirdiği tek kişi olağanüstü bir adam.
Ay ay övün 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 övün.
Kesinlikle her şey senin için az bile söyleniyor.
İşçilik, kişilik,
<laughs>
On numarasın.
her şeyle.
Gerçekten on numarasın.
Ya, utanmam gerekiyor burada
Minnettarız gerçekten.
Hayır.
ama. Bursa'ya gelip de mutlaka uğramanız gereken bir yerdeyiz. Kozahan'dayız. Koz, Kozahan, e, ipek böceğinin yetiştirildiği, burada Koza isminin de oradan geldiği bir yer burası. Ayrı bir özelliği daha var burasının. Hacivat'la Karagöz'ün e, yapımında çalıştığı ve burada öldürüldüğü bir yer burası. E, ayrıca ikinci Beyazıt yaptırıyor değil mi? Ama atmosfer olarak çok güzel bir yer. Mutlaka buraya uğrayın. Çok güzel. Şu yukarılara da bir bakın. Şu anda Bursa Ulu Cami'deyiz. Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılan muhteşem harika bir yerdeyiz. Atmosferi de çok güzel. Etrafı da gösterebilirsek.
Arkadaşlar sohbete devam ediyorlar. Ali Akduru'nun telefonunu elime geçirdim. Çünkü üç kameralı hani o telefon var ya, markasını da çok bilmiyorum. iPhone galiba. <laughs> Ee, kendileri sohbetteler. Ben telefonu inceleyeyim derken hemen story'e girdim. Story...
İsterim e, güzel bir yerdeyiz. Neresi burası?
Bursa Dağ Yolu.
Bursa. Evet, Bursa'da daha kaç <laughs> kaçırdı. Daha, daha kurtarın beni. Yok, çok güzel.
Hemen e, sohbet ediyoruz.
Sevgili Sevda Sarman da bizimle bizimle birlikte oldu burada.
E, Sevda Sarman. Ali gelmiş. Ali kaçırdık biz onu.
<laughs>
Ali Bey, e, Sevda Hanım sohbet ediyoruz. Çok da hoş bir sohbetimiz var Bursa'da.
Ya yakınlarda olan varsa gelsin.
Kim demiş türbancıdan böyle
Uygulamalı renklendirme eğitimimiz devam ediyor.
sürekli buradayız.
<laughs> Evet. <laughs> Nasıl gidiyor Meltem?
O kadar güzel ki hiç boya yapmamış birisi olarak şu an e, dördüncü, beşinci saçı çıkarmanın şaşkınlığındayım açıkçası. O zaman diyoruz, <laughs> o zaman diyoruz ki Ali Ak, Ali Akduru diyoruz.
Evet, çok güzel gidiyor. Burada bir tane açmamız var. Ben de teşekkür ediyorum.
Kendini Türkiye'nin her yerine, her renge.
Teşekkür ederim. <laughs> Renk. Bugün Bursa'da Meltem Rüzgar Türban Tasarım Salonu'ndaydık. Sevgili arkadaşım Meltem'in yanındaydık.
Evet.
Güzel bir renklendirme eğitimi yaptık. Kaç tane renklendirme yaptık?
altı, yedi, bayağı sayamadığımız kadar önümüze geleni yaptık.
<laughs> altı, yedi. Kim geldiyse yaptık. En, en son finalimiz e, bej ombre ile bitirdik. E, gayet güzel oldu. Meltem, eğitim nasıl geçti?
Mükemmel geçti. Tarak tutmayı dahi bilmeyen birisi için profesyonel şekilde çıkabileceği bir eğitimde ellerine emeğine sağlık. Ve bir güne altı yedi boyayı nasıl sığdırdık bilmiyorum ve hepsi çok zor işlemlerdi.
Açtık, röfle yaptık, düz boyadık, ombre yaptık, sombre yaptık, yaptık, yaptık.
Evet. Çok da, çok çok dağınık saçların hepsini toparladık.
Kim geldi?
İnşallah onları da paylaşacağız. Ee, hepsi de birbirinden güzel oldular. Zaten ne dedik, ne diyorduk öyle? Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
<laughs> Dön istersen bir de yüzümüzü de görsünler.
<laughs> Teşekkür ediyoruz Bursa'da ağırladığımız için.
Saçımızı da görsünler.
Yan atalım. Şöyle biraz saçı gösterelim.
Biraz hava atalım.
Çünkü mükemmel oldu. Evet. İyi günlerde kullansın Pelin Hanım diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık tekrardan.
Ali Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yerdeyiz. Saçım. Türkiye'nin en başarılı türban tasarım eğitmenlerinden Meltem Rüzgar. Şimdi kesim eğitimimize geçtik. Uygulamalı ve kesiyordu.
Kesmelere doymuyordu.
Teknikleri o kadar güzel verdi ki hiç zorlanmadan kendimi ombre
Şimdi Bur- Bursa Bursa'da ombre ombre istiyorsanız direkt Meltem Hanım'a güvenerek gelebilirsiniz. Burada kuaför meslektaşlarımız hem de Bursa halkının yoğun ilgisi vardı. Ee, çok memnun oldum. Bir sürü arkadaşıma geri dönemedim. Hem eğitimlerle ilgili hem e, saçlarını yapmamla ilgili. Ama inşallah bir, bir tane daha yapacağız kısa bir süre içerisinde.
Koştum geldim senin kollarına, İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin.